Elbistan'da tekrar ikinci deprem oldu biraz önce. Bütün binalar yıkıldı. Bütün binalar tekrar yıkıldı. Bütün binalar çatladı. İkinci deprem oldu şimdi biraz önce. Çalışma yaparken, kurtarma yaparken ikinci deprem oldu. Binalar hep gitti.
Hala deprem, deprem hala devam ediyor. Artçı sarsıntılar var. Şu an vatandaş korku içerisinde dışarı çıkıyor ama bir taraftan da hala o artçı sarsıntıları hissedebiliyoruz. Evet, iş yerinin camları kırılmış durumda. Allah yardımcımız olsun. Evet. Evet, şu an hala, evet hala oluyor. Evet, camlar kırıldı az önce.